Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Roblox'ta şifre nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Böyle videoların, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı, tıklamayı sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Ben kendime yeni hesap oluşturdum arkadaşlar. Şimdi yetkilerimi sıfır bir üç diye. Arkadaşlar buradan şu gördüğünüz şeye giriyorsunuz. Settings. Bakın burada böyle şeyler var. Şuna basıp Settings tıklayın arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir sayfa gelecek karşınıza arkadaşlar. Mesela hesabınızda biri var değil mi? Hemen şifreyi değiştirmeyin yok arkadaşlar. Password diyor bakın. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar eski şifrenizi yazıyorsunuz. Ben yazıyorum şimdi. Sonra buraya da yeni kuracağınız şifreyi yazıyorsunuz. Buraya da şuraya yazdığınız şifrenin aynısını buraya yazıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu bilmeyenler için çekiyorum. Bakın mesela benim şimdiki isteyenler bu hesabı kullanabilir yani. Bu arkadaşlar benim ilk şifrem Ninja Reis sıfır. Sonra Yasarcan, Yasarcan Güven koydum. Diğerine Yasarcan Güven koydum. Yani yani sonra denemesini yapıyorsunuz arkadaşlar. Şifrenizi update diyerek şifrenizi böylelikle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir daha göstereyim size. Mesela benim eski şifrem, mesela hesabınızda bir var. Yasarcan Güven'e buraya yazıyorsunuz eski şifrenizi. Sonra yeni kuracağınız şifre Ninja Reis sıfır bir iki üç. Buraya da aynısını tekrarlıyorsunuz. Ninja Reis sıfır bir iki üç. Sonra update dediğinizde şifreniz başarılı bir şekilde değiştiriliyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben, ben bu videoyu bilmeyenler için çektim. Umarım bilmeyenlere yardımcı olmuşumdur yani. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.